Selamünaleyküm. Sen de iyisin kardeşim. Allah iyilik versin. Allah muvaffak eylesin. Sağ olasın. Nasılsınız? Allah iyilik versin. Hoş geldiniz cümleten. Allah rast getirsin. Daha önceden bir programımız vardı. Süleyman Bey, oraya geçiyorum. Burası sizin. Ben gerekli talimatı verdim. Ya kardeşlerim bıraktım.
Programı kim yapıyor?
Ben yapıyorum.
Sen onları yap.
Yok, onlar yapıyor da biz hani bir destek olan dedik.
Tamam, oraya muhtarlar otursun abi.
Yoksa daha önceden de verilmiş bir söz vardı. Gerekli talimatları verdim. Burası sizin Sayın Vekilim.
Teşekkür ederim.